Sana Değer programında şok gelişme. Havvanur ve Murat arasındaki olaylar bitmek bilmiyor. Son olarak Havvanur, Murat'tan bir kez daha hamile olduğunu açıklayarak izleyicileri şaşkına çevirdi. Daha önce defalarca ayrılıp barışan çiftin bu haberi stüdyoda ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Öte yandan çiftin programdan neden ayrıldığına dair ortaya çıkan gerçekler de izleyicileri şoke etti. Geçtiğimiz günlerde TikTok'ta canlı yayın açan Havvanur ve Murat, takipçilerinden gelen "neden artık programa çıkmıyorsunuz" sorusuna cevap verdi. Havvanur, programdan yeterince para almadıklarını iddia ederek "bize az para veriyorlar, biz de hesaplarımızı büyütüp satıyoruz" dedi. Bu açıklamayla birlikte çiftin aslında sosyal medya hesaplarını bilinçli bir şekilde yüz bin takipçiye ulaştırıp sattıkları ortaya çıktı. Daha önce izleyicilerine hesaplarımız kapandı diyerek durumu farklı gösteren ikili aslında bu işten büyük paralar kazandıklarını itiraf etti. Bu durum izleyiciler arasında büyük bir tartışma başlattı. Kimileri Havvanur ve Murat'ın tamamen para için hareket ettiğini ve insanları kandırdığını söylerken, kimileri de herkes bir yolunu bulup para kazanıyor, onlar da kendi yolunu seçmiş diyerek çifti savundu. İlerleyen günlerde hem yeni hamilelik süreci hem de sosyal medya hesapları ile ilgili gelişmelerin nasıl ilerleyeceği merak konusu oldu. Bakalım çiftin bu açıklamaları Sana Değer programına geri dönmelerine sebep olacak mı? Yoksa sosyal medya üzerinden yeni planlar mı yapacaklar? Tüm bu soruların cevapları önümüzdeki günlerde netleşecek.